Evet, bir daire grafiği sorumuz var sevgili arkadaşlar. Kolonya satılan bir dükkanda bir hafta boyunca satılan limon, lavanta ve gül kolonyalarından bazılarının miktarları aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Şimdi bakıyoruz grafiğimize. Limon elli altı litre demiş, güle herhangi bir şey vermemiş, lavantanın da kırk litresine yüz yirmi derece demiş. Buna göre yukarıdaki grafikte gül kolonyasına karşılık gelen daire diliminin merkez açısının ölçüsünü bulmamızı istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, verilere bakıyorum ben. Limon verilmiş litre cinsinden. Sadece bizim hareket noktamız neresi? Hem derece hem de litre olarak verilen lavanta kolonyası. Direkt orantı kuracağım. kırk litre yüz yirmi dereceye karşılık geliyorsa elli altı litre kaç dereceye karşılık gelmektedir diyor. Neden bunu yapıyorum? Çünkü bu limona ait açıyı bulursam güle ait açıyı da bulabilirim. Ne yapıyorduk peki bu işlemlerde? X'i çekiyorduk. Yani içler dışlar çarpımı. X eşittir elli altı çarpı yüz yirmi bölü kırk diyor idik. Şimdi buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. üç olur ve x eşittir üç kere altı on sekiz, üç kere beş on beş, on altı, yüz altmış sekiz derece neresi? Limona ait açımız yüz altmış sekiz dereceymiş. Peki güle ait açıyı artık bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Nasıldı? Bir tam açı üç yüz altmış dereceydi. O halde yüz altmış sekiz artı yüz yirmi topluyorum. sekiz, sekiz, iki, iki yüz seksen sekiz derece ikisi. Tamamı neydi? üç yüz altmış dereceden iki yüz seksen sekiz dereceyi çıkardığım zaman yetmiş iki derece bulmuş olurum. Neyi? Gülü. Peki bize buradan gülün miktarını, yani kaç litre olduğunu, güle kolonyasının, bunları da artık bulabiliriz.